C P U'nun korunması. Arkadaşlar P L C programlamada bazı blokların koruma altına alınmasının yanında gerektiğinde C P U'ya da koruma koymak mümkündür. Biz bu şekilde bizim P L C donanımımıza ilave donanımların eklenmesini engelleyebiliriz. Şimdi bunun nasıl yapıldığını görelim. Arkadaşlar bunun için hardware ayarlarımıza geliyoruz. Hardware ayarlarımıza geldik arkadaşlar. Buradan C P U'muzu açıyoruz içini. Bakın bu menü özellikler menüsü. Burada protection var. Burayı seçiyoruz. Şuradan tabi P L C'mizi açalım. Bakın burada arkadaşlar yazmaya karşı korumalı, yazma ve okumaya karşı korumalı. Bunları seçtik. Bakın buraya herhangi bir şifre yazıyoruz. OK dedik. Arkadaşlar bu ayarları P L C'mize yükleyelim. Bakın gördüğünüz gibi P L C'mize yükledik arkadaşlar. Şimdi bakın şöyle yapalım. Biz tekrar buraya bir donanım eklemek isteyelim. Bakın mesela analog input output ekleyelim buraya arkadaşlar. Bakın buraya eklendi. Şimdi ben bunu P L C'me göndermek isteyeyim. Bakın OK dedim. View dedim. Bakın gönder dediğimde tamam dedim arkadaşlar. Benden şifre istiyor. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde ben arkadaşlar benim donanımıma ilaveler yapılmasını engelleyebilirim arkadaşlar. Şifreyi bilmiyorsam ben bu donanıma ilave yapamam. Bakın başka bir şey ekleyelim yine. Bakın bunu seçtim. Hatta save edip compile edeyim. Gönder diyeyim arkadaşlar. Bakın view dedim. Bakın gördüğünüz gibi ben donanıma ilaveler yapılmasına şifre eklemiştim. Şifrem neydi? bir, iki, üç, dört, beş. Bunu girdim. OK dedim. Arkadaşlar şifreyi bildiğim için, e, bu donanıma yapılan ilavelere müsaade etti. Biz bu şekilde, e, donanımı şifreleyebiliriz arkadaşlar.